Hadi 11'ini konuşalım mı?
Konuşalım. Ya zaten çok şaşırtıcı kağıtlar yok. Sürpriz atı da söyleyeceğim ama zaten ilk 5'i görenler 4 numaradaki power forvetimi Zoran Erse'yi bilirler. İlk 11'in içerisine de onu yazdım. İlk 11'imi yazdığım yeri bulabilirsem hemen. Tamam. Kaleci değişmeyecek. Çünkü bunlar benim biriktirmek isteyeceğim kağıtlar. O yüzden Tüpraş Fortoto denklemi devam kalede. Burada hiçbir sıkıntı yok. Burayı devam etmek istiyorum. Sağ taraf geçen yayında da söylemiştim. Buyur lütfen.
Seval Hanım der ki ilk 11'de alım seviyelerinde söylemeniz mümkün mü?
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. Tüpraş Fortoto'yu ben alırım, biriktiririm. Bunlar biriktirileceği için kaleci kağıtlar. Ya Sertaç sıkıldık Tüpraş'ından Fortoto'sundan diyorsanız burada biriktireceğim kalecilerden biri Ege'nin ya da ya Ege'ni de hani şimdilik kaleci potansiyeline sokmam. Şeyi koymak isterim. Bak Çelebi'yi konuşalım mesela. Çok uzun zamandır konuşmadık. Kafayı çevirdim. Çelebi'yi gördüm. Ona bir değinmek lazım. Şimdi birazdan değinirim ben. İlk 11'i anlatırken. Buraya Türk Traktör'de koyulabilir. Türk Traktör'de de bir hareketlilik olabilir. Burası da önemli denklemlerden bir tanesi olabilir. Yani burası biriktirilecek kağıt kategorisi benim için. Şimdi biriktirilecek kağıt kategorisinin yan tarafına bunu koyduysak diğer tarafa ne yapacağımıza bakalım. Hani hemen geçelim bir beklere. Çimsa. Çimsa'yı zaten konuşmuştuk. 45'in üstünde bir miktar dik bir yükseliş var. Biraz geri çekilebilir. Ben buranın hala geri çekilmede alım fırsatı olduğu kanaatindeyim ama bir miktar çekilme derinleşebilir. Böyle bir 42,5'lar 41'ler gelirse daha muazzam alım fırsatı olur. Çok sert yükseldi çünkü. Bakalım denge nerede oluşacak? Ama Çimsa benim orta uzun vade biriktirmek isteyeceğim kağıtlar kategorisinde duruyor. Şimdi stoper. Burayı daha önce forvet hattında değerlendiriyordum. Fakat bu senenin defansif kağıtlarından olduğu kanaatindeyim. Ne demek istiyorum defansif kağıtlarından derken? Şunu demek istiyorum. Bu sene perakende gıda bence belli standardı koruyacak sektör. Fakat bunun içerisinden kağıt seçerken Migros'un bir tık daha ön planda olduğunu düşünüyorum. O yüzden Migros tarafı biraz daha ön planda olacak diye düşünüyorum. O yüzden stoperin bir tanesi Migros. İkinci stoper, bak efsane geri geldi. O efsanelerden bir tanesi Ereğli. Bence Ereğli'yi tekrar radara koymakta yarar var. Ereğli almak istemiyorsanız burası gene Şişe ya da Aselsan olur. Ne demek istiyorum? Hikayesi olan daha ağır başlı kağıtlar koymak lazım buraya. Orası biraz daha önemli. Hani denklem olarak. Buradaki ilk tercihim ama Ereğli olur. Ben Ereğli'den yanayım. Sadece bu kadar geri alımdan ve ucuzluktan kaynaklı. Burada yani ne Ereğli'si abi, niye Ereğli koyacağız diyorsanız Kardemir olur. Ya da geri alımdan kaynaklı ucuzluktan Şişe deneyebilirsiniz. Ama ben Ereğli ile geçmekten yanayım şimdilik.
Daha doğrusu demir çelikle geçmekten yanayım burayı. O yüzden demir çelik kağıdını koymakta yarar var. Sol bek önemli bir nokta. Bizde Masuaku oynuyor. Berbat oynuyor. Hani gerçekten çok gamsız. Yani Beşiktaş tarihinde görmek istemeyeceğim kadar fütursuz oynadığı için hiç hoşuma gitmiyor. Ama sol bekler çok önemlidir genelde bindirmeleriyle. Futbol tarihi tabii sağ ayağıyla Ümit Ozat'ı da görmüştü buralarda. Hani önemli katkılar da sağlamıştı takıma. Yani bizde İbrahim Üzülmez vardı mesela. Gerçekten yüreğiyle oynuyordu. Masuaku bu kadar yüreksiz oynayınca insanın canı sıkılıyor. Ama ben buraya fark yaratabilecek kağıtlar kategorisinde Seleci koymak istiyorum. Selec bence önemli. Şimdi gelelim ön libero'ya. Burada işte Turkcell, Türk Telekom'dan bir tanesi, Telekomünikasyon'dan bir tanesi olsun derim. Bugün bakmayın böyle bir yan toplar yapıldı, böyle yana yana oynadılar ama dikine oynayabilecek yapılardan biri. Şimdi sürpriz bir orta saha söyleyeceğim. Bunu değiştirebilirsiniz. Fakat eğer Anadolu Efes Rusya denklemi çözülürse bu sürpriz orta saha şöyle patlayabilecek potansiyele sahip oyuncu olarak koyuyorum. Yani bir köşede takip ediyorum ama temkinli takip edeceğim. Hani ne olur ne olmaz kağıtları. Şimdi bu ne? Sasa ya da Tekfen. Bunlardan bir tanesini koymak istiyorum. Ya da Rusya hikayesi bir miktar rahatlarsa Enka olabilir buraya. Bunu koyacağım. Sonra Torunlar Gayrimenkul ya da Emlak Konut. Gayrimenkul burası. Üçüncü orta sahanın üçüncü hikayesi de bu. Şimdi buradaki önemli konulardan bir tanesi, buraya ne yazabiliriz bunlar hariç? Bence geri çekilmelerde sigorta ıskalamamak lazım. Sigorta ya da aracı kurum. Bunu koyabilirsiniz buraya. Yani Anadolu Sigorta veya İşmen geri çekilmede benim radarımda var. Abi forvet hattının kanadı bence gene havayolu. Buraya ulaştırmayı gene yazalım. Ulaştırma konusunda burada Türk Hava Yolları'nı yazarak geçtim ama TAV'da da potansiyel olduğunu düşünüyorum ama ilk endeksi yukarıya çekecek şeyin Türk Hava Yolları olacak kanaatindeyim. O yüzden Türk Hava Yolları koymak istiyorum. Koç Holding ya da Doğan Holding gene yazabileceğim holding kağıdı. Şimdi ileriye bankalarda marj dar. Yabancı gelmezse bankalardaki marj açılmaz. O yüzden de banka değil, ben daha orta uzun vade bakayım diyorsanız, bankasız kalmak istemeyeceğim için gene ben banka koyarım ama biraz önce de orta sahaya koymadınız dediğim orta sahayla geçtiniz. Sigorta tarafı buraya yazılabilir. Anadolu Sigorta koyabilirsiniz. Şimdi gelelim Anadolu Efes'e. Buralarda pusudayım. Anadolu Efes'le ilgili ümidim, eğer bu hikaye toparlanırsa, Rusya tarafında bir ümit ışığı yakılırsa Anadolu Efes muazzam ucuz yere geldi. Buralardan toparlanır. Coca-Cola tarafı da net bir köşede kalsın diyeceğim kağıtlardan bir tanesi. Ya içecek tarafı da kovalanabilir. Bir miktar karışık anlatmış olabilirim. Cuma günü böyle bir formatını hazırlarız. Tık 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 koyarız diye düşünüyorum.